Haberde de izledik zaten, Diyarbakır'da gündüz de sis vardı. Gece o sis daha da arttı. Sercan Bilgi de sisin arasından karşımızda. Sercan, haberi verdik, olayı verdik. Peki son durum ne? Hemen senden de bunu öğrenelim.
Salih Nayman, şöyle söyleyelim. Sıradan bir firar olayı gibi gözüküyor. Ancak şaibeli bir firar olduğunu söyleyebiliriz. Detayları sizlerle paylaşalım. Şimdi bu kişi Kobani'de yaralanıyor ve sahte bir kimlikle Türkiye'ye geçiş yapıyor. Yarası biraz ağırlaşınca, durumu biraz ağırlaşınca Diyarbakır Selahattin Eyyubi Devlet Hastanesi'ne gidiyor. Tabii yaralama olduğu, yaralama olayı olduğu için adli vakaya giriyor. Polis mecburen işlem yapıyor. İşte parmak izinden kişinin eşkali belirleniyor ve bu kişinin örgüte mensup Bedrettin Güçlü olduğu anlaşılıyor ki Bedrettin Güçlü İzmir Emniyet Müdürlüğü tarafından aranıyordu. Ve bu kişi tam dört polis tarafından bir